21 Şubat tarihinde AKSEN hisseleri için, Aksa Enerji Üretim AŞ hisseleri için Yapı Kredi Yatırım'dan 67 liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi geldi. Son işlem fiyatı 36 lira 34 kuruşa oranladığımızda %84.37 gibi oldukça iyi bir potansiyel prim hedefi var. Yapı Kredi Yatırım AKSEN hisseleri için 67 liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. AKSEN hisselerinin 12 aylık bilançosu gelmedi. Bekleniyor. Beklenen şirket ve hisselerden bir tanesi. 2023 9 ayında 4 milyar 577 milyonluk bir kar vardı. 2024 9 ayda 2 milyar 303 milyona düştü. Bu kar %50'lik bir değer kaybı var. AKSEN son 3 yılda düzenli temettü ödedi. 2022'de %2.03, 2023'te %2.86, son temettüsü 6 Haziran 2024 %2.77 temettü verim oranıyla hisse başına net 1 lira 17 kuruşluk ödeme gerçekleştirmişti. %50'lik 9 aylık bilanço mukayesesi yapabiliyoruz maalesef. Buna göre bir düşüş bekleyebiliriz ama 12 aylık bilançoyu da görmemiz gerekiyor. Peki son 5 yıllık süreçte nasıl bir seyir izlemiş hisse fiyatı? Son bir haftada %4.37 değer kaybetmiş. Son bir ayda %9.74 gibi ciddi bir değer kaybı var. 2025'in tamamında, yani 1 Ocak 2025'ten günümüze %7.30'luk bir değer kaybı var. 6 ayda %2.68'lik değer kaybı var. Son bir yılda %5.71 değer kaybetmiş AKSEN hissesi, ki AKSEN hissesi bir uzun vadeli yatırımcı hissesi aslında. Peki o zaman 5 yılına bakalım. Son 5 yılına %2050.30 değer kazanmış. Yani 20,5 kat artmış bir AKSEN hisse senedinin değeri son 5 yılda 20.5 kat artmış. Peki 21 Şubat 2020'de dolar ne kadardı? 21 Şubat'ta 1 dolar 6 lira 11 kuruş civarında seyretmiş. 6 lira 11 kuruş, yaklaşık 6 katı diyelim. Ama AKSEN hissesine para yatırmış olanların parası 20 kattan fazla değer kazanmış.